Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Dünyada olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. Bu da bir bülten gibi, haber bülteni veya dünyadan haberler diyelim ona. Ama tabii arada yorumlarla bu olağanüstü gelişmelerin sonuçlarının ne olabileceğine, nereye varabileceğine dair de bilgiler aktaracağım. Şu anda özellikle Avrupa başta olmak üzere örnekler de getireceğim başka ülkelerden de, başka kıtalardan da. Tam anlamıyla bir siyasi kaos yaşanıyor. İşte bunun çok net görünür olması dün gerçekleşen Avrupa Parlamentosu seçimlerinden sonra öyle bir tablo çıktı karşımıza. Avrupa'da aşırı sağın, faşizmin, yabancı düşmanlığının çok ciddi bir şekilde yükseldiğini oradaki seçim sonuçlarında gördük. Tabii bizi de ilgilendiriyor. Avrupa'nın ve dünyanın birçok yerinde Türkler var, yaşıyor. Yabancı olarak, göçmen olarak. Tabii burada daha çok mülteciler üzerinden biraz kriz derinleşiyor ama fark etmez. Şimdi bakın, İtalya Başbakanı Meloni, yani tam bir faşist yani, düşün, aşırı sağcı. %28 oyla Avrupa Parlamentosu'nda ağırlığı kazandı. Fransa'da yine oranın Fransız faşizminin, işte aşırı sağının en önde gelen ismi Le Pen %31 oy alıyor. Yani şu an iktidardaki Macron o kadar kan kaybediyor ki 109 sandalye, pardon 102 sandalyeden 83'e düşüyor. 19 sandalye kaybediyor. Güç kaybediyor yani. Zaten uzun süredir yayınlarda, yani epey bir süredir Le Pen'in bir sonraki seçimlerde Fransa'nın yeni başkanı olacağını söylüyordum. Bu da onun teyidi oldu aslında. Hatta onunla kalmadı. Bu ağır yenilgiden sonra tabii ki Macron'un Fransa'daki meşruiyeti sorgulanır hale gelince, bir meşruiyet krizi yaşanınca erken seçim çağrısı yaptı. Bakın Fransa erken seçime gidiyor ve gelecek olan kim? Aynen bizim uzun süredir öngördüğümüz gibi yine aşırı sağcı Le Pen ve partisi iktidara geliyor. Belçika Başbakanı tabii yine bunların şeyi olarak yani aynı İtalya ve Fransa'da olduğu gibi bu sonuçlardan dolayı, o meşruiyet şeyinden dolayı erken istifa etti. Erken seçimde direkt istifa etti yani. Belçika'da başbakan istifa etti. Yani Avrupa Birliği'nin üyesi olmamasına rağmen İngiltere'den örnek verelim. Rishi Sunak, İngiltere Başbakanı, daha geçtiğimiz birkaç haftadır oldu. Erken seçim çağrısı yaptı zaten. O erken seçim istemişti. Ve daha dün, yine dün yaşanan bir gelişme bu da.
Hatta o da Avrupa Parlamentosu sonuçlarından sonra düştü haber. İsrail Savaş Kabinesi üyesi Bakan Benny Gantz istifa etti arkadaşlar. Orada da biliyorsunuz Likud Partisi, Netanyahu hükümeti, o yine aşırı sağcı bir hükümet. Bu bahsettiğimiz Benny Gantz da merkez sağa yakın. Yani soldan zaten kimse kalmamış ve hükümet içerisinde, koalisyon içerisinde merkez sağa yakın en son isim de istifa ediyor. İnanılmaz bir trend kırılımı gerçekleşiyor. Siyasette, siyasi trendler. Bakın ne diyoruz? Ekonomik trendler var değil mi? Hatta o trendlerin kırıldığını geçen yayınlardan bir tanesinde neyle söyledik? Faiz indirimlerinin başlaması, bu faiz trendinin kırılması. Bu da bunun siyasi karşılığı. Bakın burada inanılmaz büyük bir dünyada siyasi istikrarsızlık karşımızda. Özellikle Avrupa boyutuyla ortaya çıktı. Bunun üzerine istifalar, erken seçim çağrıları falan. Siyasi istikrarsızlık demek ne demektir? Aynı zamanda ekonomik istikrarsızlık demektir. Yani bizim öngörülerimiz doğrultusunda bütün sürecin ilerlediğini ve endişe verici bir boyuta geldiğini görüyoruz. Şimdi burada benim notlarım var. Notlardan işte aktararak devam ediyorum. Bütün bu gelişmeler yaşanırken bakın son 1,5-2 hafta içerisinde neler oldu? 3 tane siyasi suikast gerçekleşti. Slovakya Başbakanı Robert Fico'ya suikast düzenlendi. Ondan sonra hayatta kaldı. Yani ağır yaralandı ama sonra hayatta kaldı. Hatta suikastın üstüne gitmeyeceğini de işte kameraların karşısına 2 gün önce çıktığında işte suikastı yapanları affettiğini falan gibi şeyler, bu bize tabii şeyi de düşündürdü. Turgut Özal'ın ben bu sırrı çözdüm ama benle beraber mezara gidecek bu suikastı işleyenlerin kim olduğunu biliyorum demesini hatırlattı. Neyse o başbakan işte Fico'ya suikasttan sonra o zaman da yorumlamıştık. Bunlar bir devamı gelebilir. Böyle bir kaos, siyasi suikast trendi sanki başlamış gibi düşündüren başka şeyler de vardı. Aradan bir hafta geçti geçmedi. İran Cumhurbaşkanı reisinin helikopteri düşürüldü veya düştü diyelim. Hani resmi bilgi olduğu gibi ama o ne oldu biliyoruz yani, belli. Ardından ne zamanmış o da? O da geçtiğimiz haftaydı. Danimarka Başbakanı'na bıçaklı saldırı düzenlendi. Bıçaklı bir suikast. Muhtemelen bunların devamı da gelebilir gibi bir şey de var, durum da var karşımızda. Şimdi siyasi tarafta böyle inanılmaz bir şey var. Bir geçiş süreci var. Yani bir shift var. Başka bir şeye geçiyor. Ekonomik karşılığı bu istikrarsızlığın veya bu kaosun diyelim. Bakın neler. Şöyle bir kronoloji yapayım. Geri ama geriye doğru gideceğim. Ters kronoloji.
Daha gene geçen hafta Perşembe günü bakın ne oldu. 6 Haziran Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası faiz indirimine gitti. 4,5'tan 4,25'e indirdi. Bu ne demek? Yani ne anlamı var bunun? Çok basit bir şey. Enflasyonla mücadeleyi biz vazgeçiyoruz. Niye? Ekonomi batıyor. Mecburen faiz indireceğiz. O varsın enflasyon olsun. Ölelim mi? Daha mı iyi? Hayır. Faiz indirimine gittik dedi. Ama bir gün öncesinde 5 Haziran Çarşamba günü ne olmuştu? Kanada Merkez Bankası faiz indirmişti. 5'ten 4,75'e. Yani biz orada anladık ki evet o trend başladı, faizler indiriliyor. Ve neden? Neden? Çünkü ekonomileri bu sıkı para politikasıyla sürdüremiyorlar. Şey gibi düşünün, damarlar düşünün, vücutta damar sistemini düşünün. Finans sistemidir o. İçinde akan kanı da para gibi düşünün. Şimdi sen damarı sıksan, kan gitmese, yani finansal sistem içerisinde likiditenin, o paranın dolaşımını engellesen, likit demek sıvı demek zaten, orada akıyor işte, o damarlarda akıyor. Ne olur? Kalp krizi geçirirsin. Kilitlenir yani, kan dolaşımı olmazsa ölürsün yani. Diyor ki o zaman biz bu kan dolaşımını, bir damarları biraz gevşeteceğiz. Faiz indirmek demek damarları genişletmek demektir. Faiz arttırmak demek damarları sıkmak demek, oradaki kan akışını azaltmak demek, baskı yapmak demektir. Şimdi sırada Fed var. Bu aslında büyük bir şeyin işareti yani bir paniğin sonucudur bu. Böyle bir şeye girdi. Peki ondan sonra bakalım. Bir gün öncesinde onun da, o da neymiş? 4 Haziran Salı günü ne oldu? Bakın geriye doğru gidiyorum. Hindistan borsası çöktü. Evet, Hindistan'da borsalar çöktü arkadaşlar. Geçen haftaki olaylardan bahsediyorum. Peki ondan bir gün önce ne oldu? 3 Haziran Pazartesi günü Meksika borsası çöktü. Bakın tek bir ülkeden bahsetmiyorum ama bir ülkede batar. O ülkenin politikalarla ilgili arka arkaya farklı ülkelerden borsa çöküş haberleri gelmeye başlıyor. Şimdi bunların hepsi eş zamanlı. Bütün saydıklarım bak geçen hafta oldu yani burada. Bu Avrupa Parlamentosu'nun da sonuçlar, istifalar, erken seçim çağrıları. Ama bakın çok önemli bir olay. Yine geçen hafta çok çok önemli. 5 Haziran'da Politico dergisinde bir makale yayınlandı. Bu Politico dediğimiz öyle sıradan bir dergi falan da değil. Amerika'daki istihbarat cemiyetlerinin çıkardığı, yönetiminde, yazarlarında böyle eski şeylerin, istihbarat üst düzey adamlarının falan olduğu ve onlar yazdığı zaman da bu şey diyorum ben ona, gayri resmi ne diyelim, ultimatomlar mesela vermek istedikleri zaman, yani çünkü diplomaside bir ülkeye ultimatom vermek öyle şey değildir yani sonuçları olur ama gayri resmi üstü kapalı bir dolaylı yapacağın zaman bunu bu tür yayınlarda eski istihbaratçılara yazdırırsınız. Hatta 15 Temmuz olmadan önce de ben bu tür şeyleri takip ediyorum yıllardır. Dedim ki Türkiye'de darbe olacak. Hatta etrafımda, çevremde de bir sürü kişiye de anlattım. Dedim bakın geliyor. Herkes dedi ki ya ne alakası var? O yıllarda artık bitti Türkiye'de darbeler dönemi falan. Yok abi dedim ki bak Bu geliyor. Neyse, sonuçta bunlara bakarak bir şeyler şey yapıyorsun. Politico'da ne yayınlandı onu söyleyeyim ben. Bu Türkiye ile ilgili değil tabii. Yani Türkiye şeyi var da dolaylı bir şekilde. Biden, bakın Amerika'da Başkan Biden'ın gizlice bir kararı onayladığı, yani bir izin verdiği, o da ne biliyor musunuz? Amerikan silahlarının Rusya'nın içinde kullanılmasını onayladığını yazdı. Şimdi Ukrayna'ya silah gönderiyor bunlar. Bunlar sınırda kullanıyor. Orada onu işte gidip Moskova'yı falan vuramaz, yani öyle bir şey yapamaz. Çünkü onun izni normalde yok. Ama Biden'ın bunu gizlice onayladığını Politico yazdı. Bu belli ki yani sızdırılmış ve istenmiş yani orada şey yapılması. Rusya'ya oradan bir mesaj gidiyor. Ondan sonra yine aynı hafta, hatta bunu bakın oraya geçmeden yeni habere şunun bir daha bir şey daha söyleyeyim. Amerika'da çok önemli yorumcular bunu 3. Dünya Savaşı'nın başlangıcının ilk olayına benzetiyorlar. Yani tarihçiler bunu yazdığı zaman ilk böyle başladı diye yazma kronolojisini yapacaklar diye yorumlar geldi. Hakikaten çok önemli bir olay. 3. Dünya Savaşı gibi bir şey yani. İlanı gibi bir şey daha doğrusu. Hollanda elindeki F-16 uçaklarının Rusya'da kullanılmasını onaylıyor ve bu uçaklarla taktik nükleer füzeler taşınabiliyor. İlginçliğe bakın. Ondan sonra bunlarda hemen ardından yani bu olaylarla eş zamanlı olarak yine geçen hafta olan olaylardan bahsediyorum. Rusya ne yaptı biliyor musunuz? Ukrayna'nın nükleer saldırı erken uyarı sistemini vurdu. İnanılmaz bir kaosa doğru gidiyor dünya. Askeri boyutuyla yaşanan gelişmeler bizi büyük bir savaşın yaklaştığına dair şeyler veriyor, sinyaller veriyor, alarm veriyor. Siyasi taraftan baktığımızda inanılmaz kaotik bir tablo var. Yani hükümetler gidiyor, işte başbakanlar istifa ediyor, erken seçim çağrıları yapılıyor. Yani bir neden yapar? Şimdi bir de o taraftan düşünelim. Şimdi bunlar işin gerçek boyutu. Bir de komplo teorisi şimdi üretelim. Biraz beyin fırtınası yapalım. Siz diyelim bir başbakansınız bir ülkede ve seçimlere de vakit var ve iktidardan da çok memnunsunuz. Koltuğunuzdan memnunsunuz. Ondan sonra ama biliyorsunuz ki bir şey olacak, bir şeyler olacak ekonomik anlamda ve bunun sosyal, toplumsal karşılıkları olacak ve ülkenin karışacağını düşünüyorsunuz. Size istihbarat gelmiş. Ne yaparsınız? Bu olayların üstesinden gelmek için. Bunları daha sakin atlatabilmek için. Ben söyleyeyim size ne yaparsınız? Erken bir seçim tarihi belirlersiniz. Bakın, seçimin tarihi. Bir seçim tarihi belliyken Bu tür olaylar hiçbir zaman meşruiyet kazanamaz. Niye biliyor musunuz? O protesto edenlere, o sokağa çıkanlara derler ki kardeşim lan zaten bilmem kaç ay sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra ya da sene sonunda neyse seçim olacak. Ne vandallık yapıyorsun, ne sokağa çıkıyorsun, ne bilmem ne yapıyorsun, polisle çatışıyorsun, şu bu falan. Bekle seçimde demokratik sandıkta hakkını kullan derler adama ve böylece orada bir şey kazanırsın. Bir haklı zemin kazanırsın. Bütün siyaset de hep haklı veya en azından haklı olduğu düşünülen zemin üzerinde yapılır. Ve güçlü olması için yani. Eğer daha güçlü bir duruş istiyorsan bunlar muhtemelen hani bunun bu erken seçim şey yapanları, önerenleri Macron işte. Macron Fransa bunun çok ciddi karışacağını düşünüyorum. Yani oradaki yaşanan olaylar sıradan protestolar şeklinde gerçekleşmiyor. Biz daha önce yani Paris'in yakıldığını biliyoruz yani. Yani yakın dönemden bahsediyorum. Ne zaman? 2016'ydı galiba, değil mi? Ve bunu da böyle Kuzey Afrikalı göçmenlerin daha çok böyle işte Molotov kokteylli şeyler falan attıkları zamanlar. Yani Fransız ihtilali bile 1789, yani bu dünyanın o yeni sisteme geçerken ilk şeyi, yani kronolojisinde ilk yere koyduğumuz ihtilal bile Fransa'dan başlıyor. Bütün dünyaya yayılıyor. O yüzden burada Fransa bence önemli, dikkat çekici ve Macron'a bence çok bu tür bilgilerin gittiğini ve onun da bu erken seçimi telaffuz ettiğini bir taraftan düşünüyorum. Ama aynı zamanda dediğim gibi yani hem faiz indirimine gitmiş ve bir panik ortamı var. Merkez bankaları faiz indiriyorsa emin olun panik var demektir. Yüksek enflasyona rağmen diyorum bakın. Enflasyonla mücadele yok bu arada. Yüksek enflasyonla mücadele var. Enflasyon kalkmasını niye istesin ki senden? Yani gizli vergi alıyor enflasyonda. Sürdürülebilir bir oran oldukça sıkıntı yok kendileri açısından. Ama yüksek faiz sistemi sarsıyor, para düzenlerini sarsıyor. O zaman bir siyasi panik, ekonomik panik. Bunu da faizden okuduk değil mi? Askeri anlamda büyük bir panik var. Yine Fransa'dan örnek vereyim. Macron'un Time dergisine verdiği bir röportajdan örnek vereyim. O da 3 hafta falan oldu galiba. O da çok eski değil. Aynen şunu söyledi. Rusya-Ukrayna meselesi Avrupa'nın varlık meselesidir dedi. Yani ölüm kalım. Aynen bu ölüm kalım meselesi dedi yani. Ölümcül mü meselesidir dedi. Çünkü biliyor ki ve zaten onu da söyledi. Rusya Ukrayna'yı alırsa bir sonraki hedefi Avrupa. Yani Avrupa Birliği falan da kalmayacak. O zaman üçüncü olarak neyi ekliyoruz buraya? Askeri panik. Bunların hepsi üst üste giderken çok ciddi Çalkantılı bir dönemin içerisine girdiğimizin resmini, bu son yaşanan haberleri hepsini bir arada vererek aktaralım dedik. Yani bugün böyle kısa bir yayınla bilgilendirme yapmak istedim ama yine canlı yayınlarda detaylı uzun uzun konuşacağız. Gelişmeleri de takipte kalın. Biz de takipteyiz zaten. Aktarmaya devam edeceğiz. Herkese selamlar. Hoşça kalın.